Nasıl? Yağmur yağmıyor ki. Bu ses de ne? Mahir? Burada ne yaptın böyle?
Bela, o geceyi hatırlıyor musun? Hani sana Firavun faresi saldırmıştı. Ve sen tepeden aşağı nehrin içine düşmüştün.
Evet, hatırlıyorum. Burası kaldığımız o kır evine benzemiş. Ama
O gün o kadar güzeldin ki gözlerimi senden alamıyordum Bela. Bir daha senin öyle güldüğünü görmedim. O yüzden de o geceyi tekrar yaşamak istedim.
bu muhteşem bir şey. Yani bütün bunlar, her şey o kır evindeki gibi. Bunların hepsi bana o geceyi ve o kır evini hatırlatıyor. Biraz da korkutuyor. Aman tanrım, bu bile var. Ateşi de yakalım mı Mahir?
Yok, olmaz. Hayır.
Süs diye burada o zaman.
Bu ondan değil Bela.
Ama bu harika bir şey. Ellerimizi ısıtabilir miyiz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.